Sanırım yağmuru pek sevmiyorsun. Bu yüzden burada oturuyorsun.
Hayır, yağmuru değil. Onunla bağlantılı anıları sevmiyorum.
Bu anılar yoğun bir sevgiyle mi ilgili?
Bir bakıma. Ama bu dünyada tek bir sevgi yok.
Bunda haklısın. Bu dünyada tek bir sevgi türü yok. Ve ben bu dünyada birine sevdalandığımı biliyorum. Bu biri de sensin Senem. Dur, dinle beni Senem.
Bir kelime daha etme. Senin yaptığın gibi çizgiyi aşmak istemiyorum.
Beni anlamaya çalış.
Neyi anlayacağım? Niçin bütün erkekler aynı? Evin dışında bir kız görür ve ona aşık olursunuz. Onu neyin incittiği, sorunlarının ne olduğu umrunuzda mı?
Beni sen yanlış
Hiçbir şeyi yanlış anlamıyorum.
Rahatlaması için ona bir iğne yaptım efendim. Hipertansiyonu var. Neden oğlunuz için bir şeyler yapmıyorsunuz Mirşah? Mesele bir kız. Ve her şey sizin kontrolünüzde efendim. Beni yanlış anlamayın Mirşah. Haddimi aşmak istemedim ben. Ama iğne yaparken dikkatimi çekti. Sürekli onu sayıklar gibiydi. Herkes meselenin ne olduğunu biliyor Mirşah. Biz de aileden sayılırız.
Alınacak ilaç var mı?
Evet. Ona bir sakinleştirici yazıyorum. Mirşah, bana müsaade efendim. Allah'a ısmarladık.
Mişa, lütfen gurur yapma artık. Oğlumuzun hatırı için.
Bu o kadar kolay değil.
Senin için o kadar zor değil. Ama sen işleri bu hale getirdin.
Hı hı. Anlaşılan o ki fena çuvallamışsın evlat.
Evet büyük baba. Sanırım öyle oldu.
Sen yine de vazgeçme, denemeye devam et. Birinin kalbine girmek kolay değildir. Elini tutmaman gerekirdi oğlum.
Sana kitabımı geri ver. Sana diyorum gel buraya, kitabımı geri ver dedim. Neden beni sinir etmeye devam ediyorsun, çocuk musun sen?
İkiniz neden bu kadar gürültü yapıyorsunuz? Başımı ağrıtıyorsunuz.
Rahima, canım yavaş ol. Saçlarım çekiliyor.
Of babaanne, böyle saç stilimi bozuyorsun.
Tamam, sen böyle stil yapmaya devam edersen ben kel kalırım.
Ne?
Vay canına. Güzellik salonu bugün evde açılmış ha?
<sighs> Bir de bana sor, her gün aynı şey. Nasıl dayanırım bilemiyorum.
Baba, babaannem iyi müşteri değil, başını çok oynatıyor.
Öyle mi?
Baba, Kani'nin evine gidebilir miyiz? Lütfen gidelim.
Canım vakit geç oldu. Yatmak için git üstünü değiştir.
Neden babaanne?
<laughs> Hadi güzel kızım dinle beni. Biz gidelim. Ne oldu?
Böyle olmaması gerekirdi.
Khaani ile konuştunuz mu?
Kız harap oldu anne.
Ne demek bu?
Beni bilirsin anne, biraz açık sözlüyümdür. İçimde ne varsa ona hepsini söyledim.
Peki o ne dedi?
Birdenbire sinirlendi. Bana kızdı. Tepki göstermesini bekliyordum aslında ama çok sert bir tepki verdi. Her şeyi mahvettim anne.
Ah. Oğlum, acele bir karar vermeden önce detaylarını anlamaya çalış.
Ne biliyor musun anne? Tina'dan sonra ilk defa birini sevmiştim.
Ama oğlum, bunda bu kadar üzülecek ne var ki? Onu sevgine inandır.
Peki ne yapmak gerek?
Konuş onunla.
Ya benimle konuşmazsa?
O zaman biz anne babasıyla konuşuruz. Tamam mı?
Hayırdır? Niye geldin buraya? Dinlenmen gerekiyor.
Bana ilaç mı veriyorsun? Deli olduğumu mu düşünüyorsun?
Ne diyorsun sen ya? Bu kadar öfke fazla kardeşim. İyi değil.
Beni sakinleştirmenin tek bir yolu var.
Karachi'deki adamlar onu arıyor ama henüz bulamadı. Bütün sağlam adamlarımızı gönderdik. Merak etme sen.
Onu neden yalnız aradığımı biliyorsundur. Annemle babam onu bulmamı istemiyor. Yoksa babamın bu dünyada bulamayacağı hiç kimse yoktur. Ama onlar onu istemiyor. İsteyen benim.
Seni harbiden anlamıyorum ya. Hadi bu dünyada kız kalmadı mı?
O halde neden o kızı olmasın?
Bu seninki aşk mı, inat mı?
O benim tutkum. Tutkum.
Ne düşünüyorsun?
Yok bir şey.
İşe gitmen gerekmiyor mu?
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Bu nasıl bir cevap Kani? Canını sıkan bir şey mi var canım?
Evet var.
Ne olduğunu söyleyecek misin?
Beyefendi beni bir konuda azarladığı için. O yüzden.
Kani, yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun. Özellikle de bana karşı. O yüzden yapma. Ne olduğunu anlat canım.
Arham kendini ne sanıyor ki?
Anlaşıldı. Arhan bir şey söyledi demek. Neymiş?
<laughs> Dediğine göre beni beğeniyormuş.
Neden durdun? Devam et. Benimle her şeyi paylaşabilirsin biliyorsun. Hadi.
Ben de bunu yapıyorum.
Demek beğeniyor. Bunda kızacak ne var?
Bunu sen mi söylüyorsun?
Evet, ben söylüyorum. Canım, o seni beğeniyor olabilir. Bu normal. Sen istemezsen reddedersin. Ya da şimdilik reddetmeyi düşünmüyor da olabilirsin. Reddetme o zaman. Ama böyle aşırı tepki vermemelisin. Ben seni açık fikirli biri olarak yetiştirdim Kani. 60'lı yılların aktrisleri gibi aşırı tepki vermen doğru değil canım. <laughs> Bunu yapma. Bak kızım. Bu hayatta seni beğenecek birçok insan olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.